Yani önce ben gazeteyi dağıtarak başladım işin açıkçası. Çeltik namağlup devam ediyor yoluna. E, Çanta'da sadece Çeltik'e yenildi. yedi sekiz yıldır süper amatör kümede takımımız yoktu. Selim Paşa bu hasrete son verecek. Jenerasyon, süper bir jenerasyon bu seyre, bu jenerasyon ilçenin geleceği, Silivrispor'un geleceği diyordum. Yoksa Nuri Başkan bence Silivri'ye gelmiş geçmiş en iyi başkanlardan biri. Silivrispor yıllardır kongrelerini, yani kongre tarihi yedi Haziran'dır. Ee, kanun teklifiyle başladık yayınlara. Çok güzel gidiyor. Bir tane de projesi yok. Yani onlarca projesi var. Duruyor duruyor proje üretiyor. Duruyor duruyor proje üretiyor. Sahayı dörde bölüyorlar. Dört takım ayrı aynı, aynı anda çalışıyor. Düşün orada ne yapabilirsin? Müteahhit teslim etmedi orayı. Teslim edecek, kime teslim edecek o önemli. Benim tahminimce Akgün Başkan aday olmayacak. Şu an tek adaylı bir listemiz var canım Cemil Bey. Yani Silivrispor'un borcu varsa şu an e, otogarı olduğu için borcu vardı. Belediyenin sana para verebilmesi için e, profesyonel takım olduğu için bu mümkün değil. Yani Silivri'nin ve Silivrispor'un veya Silivri'de yaşayanların çöpe atacak altmış milyonları yok. Şu an Nuri Başkan'la en büyük kavgayı ben ettim. Evet. Bir silseydi beni silerdi. Evet. Yani böyle bir art niyet olduğunu inanmıyorum. Bizim en büyük şampiyonluğumuz altyapıdan çıkardığımız oyuncuların çokluğuyla orantılı olacaktır.
Evet.
on tane Mert Aktaş ne yapar?
Tek oyun.
doksan milyon para yapar abi.
Evet.